Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan içinde herkese selam. Xiaomi Note 11 Pro sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmadan önce birkaç tane tüyo vermem gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi iki tane giriş var. Bir tane sim kartı yuvasını çıkarmak girişi, diğeri ise mikrofon çıkışı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani yanlışlıkla iğneyi buraya sokarsanız mikrofon zararı görür, bilginiz olsun. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Bir de kendi sim iğnesini kullanmanız gerekiyor. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana sim yatağa zarar vermez. Normal iğne ile topla iğne uçları çok sivri olduğu için ekrana sim yatağa zarar veriyor. Şu görmüş olduğunuz toplu iğne gördüğünüz gibi ucu sivri ya. Hemen takıyorum yuvaya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, bastırdıkça daha da çok aşağı iniyor. Bu sefer ekranınız ya da sim yuvası zarar görüyor. Evet, kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri derken bunlar zaten standarttır. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten şöyle. Evet, Xiaomi Redmi Note 11 Pro çift sim kartlı özelliği var. Lakin çift sim kartı takarken hafıza kartı takamıyorsunuz. Ya tek sim kartı takıp hafıza kartı kullanmanız gerekiyor ya da çift sim kart taktığınız zaman hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, hemen birinci sim kartımızı takıyoruz. Şekildeki gibi takıyoruz. Şurada kesik tarafı, sim kartı üzerinde de kesik tarafı var. Şöyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen çeviriyoruz. Eğer ki sim 2 kartı takarsanız bunu yatık takmanız gerekiyor. Şu şekilde. Böyle takmanız gerekiyor. Evet, şimdi bunu takalım. Tekrar hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Şurada gördüğünüz gibi sim tepside bir delik var. Şurada da bir delik var. Onlar ikisini birbirini karşılaması lazım. Şöyle. Evet, şurada gördüğünüz gibi hemen pil göstergesinin yanına şebekeler geldi zaten. Evet, her iki sim kartı da şu anda aktif. Bazen sim kartı takarken algılamayabiliyor. Telefonu kapatıp açmanız gerekiyor ya da yeniden başlatmanız gerekir. Evet, tekrar çıkarayım. Bu sefer hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlerle paylaşıyorum. Evet, şöyle yuvaya takıyoruz. Bastırmamız gerekiyor. Bastırdık.
Evet, yatık olan sim kartı çıkarıyoruz. Hemen hafıza kartı takacağız. Hafıza kartı da şu şekilde takmamız gerekiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekildeki gibi takıyoruz. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler de Kazğanlar İletişim olarak elimize ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Evet, şu delikleri birbirine karşılayacak şekilde takıyoruz. Şöyle. Yani sim kartı çip yeri ekrana bakacak şekilde takmanız gerekiyor. Hafıza kartın çipi ise arka kapağa bakacak şekilde takmanız gerekir. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen taktık. Sadece bir tane sim göstergesi geldi ve hafıza kartı taktık. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.